E, merhabalar. Şimdi arkadaşlar Atatürk ilkeleri ve inkılapları ile ilgili bir video çekeceğiz. E, şimdi bu konuyla da alakalı çok fazla soru geldiği için e, ve mutlaka Ö S Y M'nin atlamadan geçtiği bir ünite olduğu için bazen de böyle zorlayıcı sorular sorduğu için bununla ilgili video çekelim dedik. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Burada diyor ki milli mücadele sonrasında zamanın şartlarına, içinde bulunan ortama, dönemin ihtiyaçlarına göre Atatürkçü düşünce sisteminde aşağıdaki ilkelerden hangisinin mecburi bir tercih olduğu olarak benimsendiği ileri sürülebilir. Şimdi burada cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik ve laiklik diyor. Burada arkadaşlar zamanın şartları, içinde bulunan ortam deniliyor. Biz e, Kurtuluş Savaşı döneminde biliyorsunuz çok zorluk yaşıyoruz. Ekonomik olarak zorluk yaşıyoruz. E, hem e, insan eksikliğimiz oluyor, yani kalifiyeli eleman eksikliğimiz oluyor, hem de sermaye eksikliğimiz oluyor. İşte bundan dolayı biz devletçilik denen bir politikayı uygulamak zorunda kalıyoruz. Yani bu bir mecburiyet oluyor aslında bizim için. Burada devletçilikle beraber e, devlet mecburen neye el atmak zorunda kalıyor? Ekonomiye el atmak zorunda kalıyor. Çünkü dediğimiz gibi yeterli sermaye yok, e, eleman ihtiyacımız var. İşte bunlar birleşince mecbur olarak devletçiliği ne yapmak zorunda kalıyoruz? Uygulamak zorunda kalıyoruz. E, bin dokuz yüz otuzlarda daha e, resmi olarak uygulamaya başlıyoruz. otuzlardan sonra yavaş yavaş kademeli olarak ne yapılacak? E, terk edilecek diyebiliriz. Şimdi ikinci soruya geldiğimizde yukarıdakilerden hangileri Atatürk'ün devletçilik anlayışını belirten ifadelerdendir diyor. Bu da çok karıştırılabilen bir konu. Bakalım. Ekonomi başta olmak üzere devletin her alanda planlamacı tutumlar takınmasıdır diyor. İki de devlet ve birey birbirine zıt değil, birbirini tamamlayıcı unsurlar olarak kabul edilir diyor. Üçte milleti refaha kavuşturmanın ve ülkeyi kalkına, kalkındırmanın yöntemi olarak görülmüştür diyor. Şimdi buraya baktığımızda devletçilik zaten bir ekonomi politikasıdır. Zaten bunu e, ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Ekonominin plana uydurulması diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada e, planlama söz konusu. Yani devlet e, ekonomiyi ne yapmak zorundadır? Planlamak zorundadır. Bir almamız lazım. İki de diyor ki devlet ve birey birbirine zıt, zıt değil, birbirini tamamlayan unsurlar olarak kabul edilebilir. Kesinlikle yani özel sektör yoktur diyemeyiz. Onu bir bilmemiz lazım. Evet, hani özel sektör de teşvik edilecek ama yüzde yüz bunun planlamasını yapan kim olacak? Devlet olacak gibi bir ifade aklınızda yer etse daha mantıklı olur. Yani özel sermaye yoktur ifadesi yanlış. Tabii ki de teşvik edilecek ama daha çok devletin merkezinde olacak. O zaman bunu da alacağız doğal olarak. Birbirine zıt değil, tamamlıyor birbirini. Milleti refaha kavuşturmanın ve ülkeyi kalkındırmanın yöntemi olarak görülmüştür. Bunu da alırız. Zaten amacımız bu. Ekonomiyi düzenleme ve planlama amacımız bu olduğu için bunu da ne yapmamız gerekecek? Almamız gerekecek. Çünkü hani bunu yapamadığımızda ekonomiyi düzeltemeyeceğiz. Ekonomi düzeltemeyince de e, refah ve bütünlük ne olmuş olacak? Bozulmuş olacak. Şimdi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarındaki devletçilik anlayışıyla aşağıdakilerden hangisine katkı sağlandığı Savunulamaz diyor. Kalkınma, sanayileşme, sınıfsal ayrımları derinleştirme, milli geliri artırma, sosyal adaleti geliştirme. Zaten burada en alakasız şık olarak C şıkkı görünüyor. Ee, bir kere sınıf ayrımları derinleştirilirse bu bizim halkçılık ilkemize aykırı bir durum. Biz biliyoruz ki ilkeler birbirini bütünlüyor. Biri diğerine aykırı bir e, durum içermesi söz konusu değil. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada diyor ki Türkiye'de gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerden hangisi devletçilik anlayışıyla ilişkilendirilemez diyor. Latin harflerinin kabul edilmesi, Türkiye İktisat Kongresi, beş yıllık kalkınma planı, devlet bankalarının kurulması, kamu iktisadi teşekküllerinin oluşturulması. Burada sizi zaten zorlayacak bir şık yok. A şıkkının e, devletçilikle bir alakası olmadığını biz zaten ne yapıyoruz biliyoruz. Özellikle şu E şıkkına dikkat edin arkadaşlar. K İ T diye geçer. Hani K İ T diye de yazılabilir. Kamu iktisadi teşekkülleri. Bunun oluşturulması da devletin yine ekonomiyi planlamasının e, amaçlarından bir tanesidir. Şimdi geldik laiklik. Yine devletçilik gibi çok fazlaca karıştırılabilen, aslında çok bilinen ama çok fazlaca karıştırılabilen ilke. Bu ilke anlayışlarından hangilerini içermektedir diyor. Bire bakalım. Devletin inançla ilgili tüm farklılıklara aynı mesafede durması diyor. Bu olur. Bir kere şöyle, laiklik nedir? Devletin dini olmaz. Devlet her dine eşit mesafededir, uzaklıktadır. Devlet tüm dinlere, tüm mezheplere aynı noktada yaklaşmalıdır mantığı var. O yüzden bir almamız gerekecek. İki de siyasal ve hukuksal işleyişin, çağın, aklın ve bilimin ölçütlerine göre düzenlenmesi diyor. Şurada aklın ve bilim kelimesi tamamen anahtar bir kelime. Biz laiklik deyince aklımıza her zaman dinle devlet işlerinin ayrılması geliyor ama onun ikinci yan olarak bilmemiz gereken kısmı akıl ve bilimdir. Akılcılık ve bilimsellik ifadesi çok önemli. O yüzden hani her şeyi, bu hukuk olabilir, eğitim olabilir, toplum olabilir, siyaset olabilir, her şeyi dinden uzaklaştıracağım. Dinden uzaklaştırırsam o zaman neye bağlı olacak? Akla ve bilime bağlı olacak mantığı var. O yüzden ben ikiyi de almak durumundayım. Üçe baktığımızda diyor ki yeni düşünce ve oluşumların gelişebilmesine o ortam sağlaması. Zaten akıl ve bilimi rehberliğinde, hani bu, bu şekilde hareket edildiğinde yeni düşünce ve oluşumlarda ne yapar? E, gelişir diyebiliriz. Ortam hazırlanır diyebiliriz. O yüzden cevabımız ne oluyor? Edirne oluyor. Burada mutlaka dikkat etmemiz gereken e, kısım şu: akıl ve bilim kavramı arkadaşlar. Mutlaka bunu bilmemiz gerekecek. Laikliğin içinde. Türkiye'de gerçekleştirilen aşağıdaki düzenlemelerden hangisinin laiklik anlayışının bir gereği olduğu söylenemez? Bakalım. Kılık kıyafetle ilgili yasalar çıkarılmasının, Türk Medeni Kanunu'nun uygulamaya konulmasının, Seriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasının, soyadı kanununun yürürlüğe girmesinin, ülkede eğitim öğretim birliği sağlanılmasının diyor.
Şimdi kılık kıyafetle ilgili yasalar çıkartılır. Mesela örnek verelim, işte din adamlarının sadece e, ibadet yerlerinde dini kıyafetler giymeleri gerektiğini söylüyor. Mesela örnek veriyorum. E, bundan dolayı laiklikle alakalıdır diyebiliriz. Ya da işte fes takılması yasaklanıyor. Sadece ibadet yaparken fes takılacak deniliyor. Doğal olarak buna da içine girebilirim. Laiklikle ilgilidir diyebilirim. Türk Medeni Kanunu zaten şer'i hukuka ait olan, yani dine hukuka bağlı olan hukukun kaldırılması zaten Türk Medeni Kanunu'nun kurulması laiklikle ilgilidir. Şeriye ve Evkaf Vekaleti bunlar ikiye ayrılıyordu. Ne yapıyordu? Bir Vakıf Bakanlığı, bir de Diyanet İşleri Bakanlığı kuruluyordu. Yani demek ki din için ayrıca bir Diyanet İşleri Bakanlığı kurulmuş. Bunu da eledim. Ülkede eğitim öğretim birliği sağlanıyor. Eskiden dine dayalıydı eğitim, değil mi? Yani medreselerde veriliyordu. Kız çocuklarıyla erkek çocukları aynı ortamlarda, aynı sınıflarda derse giremiyordu. E şimdi bunun önüne geçildiğinde siz laikliğe hizmet edersiniz. Ama soyadı kanununun birinci derecede laiklikle alakası yok. Onun hangi ilkeyle alakalı olduğunu biliyoruz. Halkçılıkla ilgili olduğunu biliyoruz. Ünvanları kaldırıyoruz. Herkese eşit derecede bir soy isim veriyoruz. O yüzden laiklik değil de aklıma önce halkçılık gelmeli burada. Şimdi yedide diyor ki bu açıklamalardan biriyle aşağıdaki ilkelerden hangisi eşleştirilemez diyor. Bakalım. Dini, dini alanda dünyevi alanın birbirinden ayrılması, devletin ekonomik alanla ilgili yönlendirme, yatırımları teşvik etme, denetleme ve düzenleme biçimlerindeki müdahalesi, devletin yönetim biçiminin belirlenmesi, sosyal devlet kapsamındaki düzenlemelerin gerçekleştirilmesi diyor. Hangisi ilkelerde, ilkelerden eşleştiremez? Bakalım tek tek eşleştirelim. Şimdi tek tek eşleştirelim. Diyor ki dini alanla dünyevi alanın birbirinden ayrılması. Burada laikliği aldık. Devletin ekonomik alanla ilgili yönlendirme, yatırım planlaması diyor. Devletçiliği attık. Devlet yönetim biçiminin belirlenmesi cumhuriyetçiliği attı. Sosyal devlet deyince halkına bakan devlet demek arkadaşlar. Halkının yararına çalışan devlet demek. Yani belediye hizmetleri varsa, ne bileyim altmış beş yaş üstüne indirimli bir şekilde ulaşımdan yararlanıyorsa, öğrencilere öyle yararlamalar varsa, daha sonra ne bileyim aşevleri varsa bir ülkede sosyal devlettir. Yani halkçılıkla alakalıdır diyebiliriz. O zaman boşta hangisi kalıyor? Milliyetçilik kalıyor. Cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız Bursa. Milliyetçilik açıkta kalmış. Bu sosyal devlet anlayışı dediğimde halkçılık gelsin önce, milliyetçilik gelmesin. Çünkü halkının yararına bir şeyler yapıyor. Doğal olarak halkçılıkla alakalı. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden, aşağıdaki sözlerden hangisi laiklik anlayışıyla doğrudan ilişkilendirilebilir? Bak en fazla, bakın en fazla sıkıntı yaşadığınız nokta bu, doğrudan dolaylı savunulabilir, savunulamaz ifadesi var. Şimdi bakalım, bir millet zenginliğiyle değil ahlaki değerleriyle ölçülür. Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir. Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Birlik ve beraberlik Ölümden başka her şeyi yener. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir diyor. Hangisi laiklikle ilgilidir? Zaten biz ne dedik? Laiklik deyince aklımıza akıl ve bilim gelecektir. Akıl ve bilim, aynı zamanda bir de din ve devlet işlerinin ayrılması demiştik. Bunda din ve devlet, devlet işleriyle ilgili bir şey yok ama burada e, en büyük yol gösterici bilim dediği için cevabımız ne oluyor? Bursa olmuş oluyor. Çünkü akıl, bilim, mantık bunlardan bahsettiği için. Geldik dokuza. Atatürkçü düşünce sisteminde Türk toplumunu çağın gerisinde bırakan kurumları ortadan kaldırmak ve bunları yeni gelişmelere uygun hale getirmek hedefi aşağıdaki uygulamalardan uygulamayla gerçekleştirilmiştir diyor. Yani en basit soru. En basit soru olduğu için arkadaşlar bu bunu zaten Ceyhan yani inkılapçılık olarak ne yapabiliriz? Yapabiliriz. İnkılap demek yenileşmek demek, ilerlemek demek, sürekli ileriye doğru gitmek, gelişmek demek arkadaşlar. Olumlu yönde, yani eskide kalmış kurumların kaldırılıp e, yerine yenilerinin getirilmesi demek. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Şimdi geldik onuncu sorumuza. Şimdi Atatürk'ün inkılapçılık anlayışıyla amaçlarından hangilerine destek sağladığı savunulabilir diyor. Tamam mı? İnkılapçılık arkadaşlar. Bakın, inkılapçılık, dikkat edelim. Türk toplumuna dinamizm kazandırılması, çağdaş uygarlık düzeyine ulaş, ulaşılması, yenilenme ve değişimin sürekli kılınabilmesi diyor. Ee, inkılapçılık zaten hepsini içeren bir, hepsi inkılapçılıkla alakalı olduğu için biri de alacağız, ikiyi de alacağız, üçü de alacağız. Cevabımız Edirne olmuş olacak. Şurada dinamizm kelimesi, bir de statik kelimesi çıkabilir arkadaşlar. Dinamizm demek değişmek demek. Yani değişiklik kazandırmak demek. Hep aynı kalması demek değil. Bir de statik denilebilir. O maalesef statik kalması inkılapçılıkla alakalı değil. Dinamizm kazandırmamız lazım. Yani canlandır, canlandırmamız lazım. Değiş, değişime uğratmamız lazım. O yüzden onu da alalım. Yine o kavramı da bilmiş olalım. Aşağıdaki ilkelerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleştirilen tüm yenilenme, değişim ve düzenlemelerle ilişkilendirilebilir diyor. Hangisi? Tüm yenilenme. Yine aynı mantık. Yine aynı mantık arkadaşlar. Yenilenme dediği için hiç uzatmayalım. İnkılapçılıkla ilgili olduğunu söyleyelim. Tabii ki burada açılabilirse bazen böyle açmakta sıkıntı yaşayabiliyorum. Geldik on ikiye. Şimdi eşleştirme yapacağız. Çok fazla gelebilecek türde bir soru. Diyor ki bir de yeni atılımlar gerçekleştirmenin gerekli ve zorunlu görülmesi, devletin inanç ve vicdan özgürlüğünün güvencesi olması, birinci beş yıllık kalkınma planının oluşturulması diyor.
Şimdi yeni atılım gerçekleştirmek dediğimiz gibi sürekli ilerlemeyi kapsar, inkılapçılık diyebiliriz. Din ve vicdan özgürlüğü, yani devletlerin dini olmaz, devletler her dine eşit mesafededir mantığından laiklik. Burada bir plan yapılmış, beş yıllık kalkınma planı, kalkınmayla alakalı devlet kalkınma amaçlı bir plan yapıyorsa, bazı şeyleri hani planlamayla gerçekleştiriyorsa zaten bu hangi ilkeyle ilgilidir? Devletçilikle ilgilidir diyeceğiz. O yüzden cevabımız Denizli. İnkılapçılık, laiklik ve devletçilik şeklinde ne yapacak? Devam edecek arkadaşlar. Ee, inkılapçılık yani Atatürk ilkeleriyle ilgili olan kısım bu kadar. Bu kadar ama ben birkaç tane daha soruyu devam etmek istiyorum. Şimdi şöyle bir soru var, bakalım. Diyor ki İstiklal Harbi'nde aşağıdaki ilkelerden hangisinin etrafında birleşilerek ortak bir amaçta buluşulmuş ve Türkiye işgalcilerden kurtarılmıştır diyor. İstiklal Harbi'nde e, uygulanan bir ilkeden bahsediyor arkadaşlar. İstiklal Harbi'nde biz milliyetçiliği uyguluyoruz. Aslında bu şey gibi de düşünülebilir. Hani Osmanlı Devleti milliyetçilikten dolayı yıkıldı ama Osmanlı Devleti'nden doğan bir devlet de milliyetçilik esasına göre doğdu. Doğal olarak burada bizim İstiklal Harbi'nde uygulamaya koyduğumuz e, ilke hangi ilke oluyor? Milliyetçilik olmuş oluyor. Şimdi burada da bir tane sorumuz var. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Atatürk bu sözünde millet olma aşağıdakilerden hangisine dayandırılmaktadır? Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün milliyetçilik düşüncesi var. Neye dayandırılıyor diyor. Bakalım. Laiklik ilkesinin benimsenmesine, din ve mezhep birliğine, siyasal görüş ortaklığına, kavim ve ırk kimliğine, siyasal varlıkta birliğe. Biz biliyoruz ki kesinlikle milliyetçilik ırkçılık demek değil. Bundan dolayı arkadaşlar şu B şıkkı kavim ve ırk kimliğine dayanmıyor. Neye dayanacaktır? Siyasi varlıkta birliğe dayanacaktır. Çünkü dikkat ederseniz Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına demek ki bir devleti kuran, yani siyasi varlıkta birlik gerçekleştirebilenlere biz ne diyoruz? Millet diyoruz. O yüzden cevabımız A olacak. Kesinlikle ırkçı değildir. Bunu gösterebilmek amacıyla çözdük soruyu. O yüzden cevabımız A. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta yine milliyetçilikle ilişkilendirilebilecek olan yenilikler. Şimdi burada da hangisi ilişkilendirilmez diyor. Şimdi misak-ı iktisadi kararlarının benimsenmesi, yabancı okulların maarif vekaletine bağlanması, kabotaj kanununun kabul edilmesi, şapka kanununun uygulanması, kapitülasyonların kaldırılması diyor. Şimdi misak-ı iktisadi bir kere e, iktisadi yemin demek. Burada e, İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlara biz ne diyoruz? Misak-ı iktisadi kararları diyoruz. Burada yerli tüccarlar korunuyor, yerli sermaye korunuyor, yerli üretim teşvik ediliyor. O zaman yerli bir, hani herhangi bir E, yerli bir kuruluş veya yer, e, yerel insanların yararına bir şey yapılıyorsa bu milliyetçilikle ilgilidir. O yüzden A'yı eledim, milliyetçilikle ilgilidir diyebilirim. Yabancı okullar Maarif Vekaletine bağlanıyor. Burada Eğitim Bakanlığı demek. Burada biliyorsunuz tarih, Türkçe derslerine Türk öğretmenler girecek ve hepsi Türk Milli Eğitim Kanunu'na göre eğitim yapacaklar mantığı var. O yüzden biz bunları aslında ne yapmış oluyoruz? Millileştirmiş oluyoruz yabancı okulları. Bunu da eledik. Kabotaj Kanunu'na dikkat edelim. Burada e, ne var? Görünmez bir Türk kavramı var. Burada hatırlarsanız Kabotaj Kanunu'nda eskiden Türk denizcileri denizlerden ve karasulardan yararlanamıyorlardı. Ama Kabotaj Kanunu'yla beraber artık Türk denizcileri de karasulardan yararlanmaya başladılar. Yani bu da yerel denizcileri arkadaşlar etkilediği için millet kavramıyla, milliyetçilikle ilgilidir diyebiliriz. E'de kapitülasyonların kaldırılması da yine aynı şekilde. E, yabancı mallar sürekli geliyorlar. Hani ucuza geliyorlar. E, yerli tüccarlar, yerli mallar bundan ne yapıyor? Olumsuz etkileniyor. Eğer ben, eğer ben bunu kaldırırsam yine yerli tüccarlara ve yerli mallara hizmet etmiş olurum. O yüzden milliyetçilikle ilgilidir. Ama Çapka Kanunu'nun milliyetçilikle herhangi bir alakası yok. Burada e, özellikle bazı şıkları hani açıklamak istedim ki mesela Kabotaj Kanunu nasıl milliyetçilikle ilgilidir diyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi burada görünmez bir Türk ifadesi var. Anlattığımda anahtar kelime veriyorum. Türk kelimesi milliyetçilik için anahtardır ama Kabotaj Kanunu'na baktığınızda o ifadeyi göremeyebilirsiniz. Çünkü gizli kalmış. Türk denizcilerine haklar veriliyor ki Türk denizcileri biliyorsunuz Kabotaj bayramını kutlarlar. Bayram gibi. Çünkü eskiden balıkçılık yapamazlardı, ticaret yapamazlardı. Hep yabancılar vardı. E, yerli e, denizcilerimiz bundan olumlu etkilendikleri için buraya girer. Kapitülasyonlar da yine aynı şekilde. Bakın alakasız dersiniz ama milliyetçilikle alakası var. Bunların da yine dolaylı veya doğrudan milliyetçilikle alakalı olduğunu gördük zaten. Şimdi bunu da çözelim. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen uygulamalarından hangileri halkçılık anlayışı doğrultusundaki gelişmeler olarak kabul edilebilir? Şimdi bir de diyor ki millet mekteplerinin açılması, kadınlara seçme seçilme hakkının tanınması, soyadı kanunun kabul edilmesi. Halkçılık eşittir, eşitlik demektik, demekti. Ee, ya sosyal devlet diyeceksiniz, yani devlet halkına ne yapıyor? İlgi gösteriyor, halkın ferahı, refahı için çalışıyor. Bir de diyeceğiz ki toplumda eşitlik varsa halkçılık vardır diyeceğiz. Millet mekteplerinin açılması. Niye açıldı bu millet mektepleri? Biz yeni bir alfabe oluşturduk değil mi? Latin alfabesi. Şimdi mezun olan insanlar var. Bunların da bu alfabeyi öğrenmeleri lazım. Özellikle mezun yaşına gelmiş on altı yaşından büyük insanlara bu Latin alfabelerini öğretmek amacıyla millet mekteplerini açıyoruz. E, bu da halk için yapıldığı için halkçılık içerisine girer. Tabii ki milliyetçiliğin içerisine de girer. Yine onu da söyleyelim. Kadınlara seçme, seçme, seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Şimdi şu seçme seçilme diyorsunuz ya, bunu gördüğünüzde hemen cumhuriyetçilik yapıştırabilirsiniz. Evet, tamam, burada haklısınız. Buraya kadar doğru ama Bazen burada e, olduğu gibi kadınlara diyor arkadaşlar. Şimdi seçme seçilme hakkı zaten ilk olarak erkeklere verildi değil mi? Ama kadınlara verilmemişti. Bu eşitsizlik demek. Sen bunu kadınlara da verirsen hakçılık içinde hareket etmiş olursun. O yüzden soruda dikkat edelim. Bakın seçme seçilme hakkı cumhuriyetçilik içerisine de girer bu. Ama kadınlara da verdim. Yani kadınlarla erkekleri siyasal anlamda eşit tutuyorsam bu benim hakçılıkla da ilgili olduğunu ne yapar zaten gösterir. E, o zaman bunu da alıyorum. Bir de soyadı kanunu. Zaten soyadı kanununun asıl amacı toplumdaki bu ünvanları, ayrıcalık benim gösteren ünvanların ne yapılması, kaldırılması, onun yerine herkese eşit bir soyadı verilmesi. Mesela soyadı verildiğinde soyadlarının herhangi bir üstünlüğü yok. Kesinlikle bir rütbe içermez. Bunlar e, kanunla belirlenmiştir. Rütbe içermez veya işte alaycı bir şekilde olamaz şeklinde. Herkesin eşit kabul edilebileceği bir soy isim veriliyor. Doğal olarak bu da hakçılıkla ilgilidir diyeceğiz. O zaman biri de aldık, ikiyi de aldık, üçü de aldık. Üçü de neyle ilgilidir diyeceğiz, hakçılıkla ilgilidir diyeceğiz. Buna da dikkat edelim. Özellikle şu ikinci şıkta seçme seçilme, evet cumhuriyetçilik ama kadınlara da diyor. Kadınlara da dediği için ben hakçılık içerisine alırım eşitlikten dolayı. Şimdi bazen e, bütünleyici ilkelerden de gelebilir. Burada diyor ki cumhuriyetçilik anlayışını doğrudan bütünleyen ilkeler. Bazı ilkelerin bir de bütünleyici ilkeleri vardır. Akılcılık ve bilimsellik diyor, çağdaşlık ve devletçilik diyor, milliyetçilik ve hakçılık, laiklik ve devletçilik, inkılapçılık ve milliyetçilik. Bir kere Cumhuriyet e, kimin kendi kendini yönetmesi? Halkın kendi kendini yönetmesi değil mi? Halka hak veriyorum. Herkes kadın erkek on sekiz yaşını dolduranlar oy kullanıyorlar. Eşitlikle alakalı olduğunu buradan çıkartabiliriz. E, tabii ki de e, mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Burada millet temsil ediliyor. İşte İstanbul'dan milletvekili gitti, Ankara'dan milletvekili gitti. Bunlar milleti temsil ederler. O zaman Cumhuriyet olduğunda milliyetçilik de peşinden gelir, halkçılık da peşinden gelir. O zaman Cumhuriyetçiliğin e, bütünleyici ilkesi ne olur? Ceyhan olur, milliyetçilik ve halkçılık. Mesela örnek vereyim, öyle bitireyim. Akılcılık ve bilimsellik dediğimde hangi ilke geliyor aklıma? Laiklik geliyor. O zaman laikliğin bütünleyicisi hangisidir? Akılcılık ve bilimselliktir örnek verecek olursa. E mesela inkılapçılığın bütünleyicisi dediğimde hemen çağdaşlık aklıma gelir. Çağdaşlığın olduğunu ne yaparım? Seçerim. Ama burada cumhuriyetçilik dediği için hem milliyetçilik hem de halkçılık e, beraber getirilen kavramlar olduğu için cevabımız Ceyhan diyeceğiz.